Okullar kapalı olmasına rağmen Manavgat Bahçeşehir Koleji'nde çocuk sesleri yankılanmaya devam ediyor. Kolejde yaz okulu etkinlikleri tüm hızıyla sürüyor.
Birinci dönemde öğrencilerimizi sanat, spor, robotik, İngilizce, Almanca, Rusça, beden eğitimi, voleybol, futbol, basketbol ve çeşitli etkinliklerle doldurarak gerçekten çok keyifli bir dönem geçirdik.
19 Haziran'da başlayan yaz okulunun ilk dönemi sona erdi. Pek çok alanda eğitim alan öğrenciler hem eğlendi hem öğrendi. Katılım belgelerini de törenle teslim aldı.
Bu okulu çok seviyorum. Hep çok güzel etkinlikler yapıyoruz. Böyle satrançta oyun oynuyoruz, satranç oynamayı öğreniyoruz. Bir de festivaller falan yapıyoruz. Yoga yapıyoruz, yemekler çok güzel. Yani arkadaşlarıma da tavsiye ederim. Çok eğleniyoruz burada.
Almanca'da bir yarışma yaptık ve çok eğlendik. Diğer takım birinci oldu. Ben de onları tebrik ediyorum. Ve de okulumda çok eğleniyorum. Başka birilerinin de gelmesini isterim. Yani onların da gelmesini tavsiye ederim. İngilizce derslerimiz çok güzel geçiyor. Almancalar da. Ondan sonra arasılara çember saatlerinde böyle etkinlikler yapıyoruz. Böyle.
Burayı seviyorum çünkü burada bütün dersler var. Benim okulumda görmediğim İngilizce, Rusça, Almanca. Bütün dersler olduğu için burayı seviyorum. Arkadaşlarıma da tavsiye ederim.
Bayağı yeni şeyler öğrendik. Mesela Rusça öğrendik. Yüzmede yüzmemizi geliştirdik. İngilizce yarışmalar vardı. Çok eğlenceliydi. Bugün de Almanya'da yarışma yaptık. Bizim grubumuz birinci oldu.
Oyunlar oynadık, böyle yarışma yaptık. Birinci olduk yarışmada. Almanca dersi vardı, Rusça dersi vardı. Alfabeyi öğrendik Rusça dersinde. Almanca dersinde de birkaç kelime öğrendik, yarışmalar yaptık. Ben çok eğlendim yani.
Manavgat Bahçeşehir Koleji Yaz Okulu'nun ilk dönemini başarıyla tamamlayan öğrenciler için Collar Fest etkinliği düzenledi. Etkinlikte doğaya ve insana zararlı olmayan Knights Festival boyaları tercih edildi. Renkli etkinlikte doyasıya eğlenen minikler yaz okulunun ikinci dönemi için moral depoladı.
Bugün herkes benim üzerime boya attı. Çünkü ben de onların üzerine boya attım.
Bugün boya savaşı yaptık ve de çok eğlendik. Boya savaşında bütün renkler oldu. Hatta sağ bile boyandı.
Manavgat Bahçeşehir Koleji'nde yaz okulunun ikinci dönemi 22 Temmuz'da başlayıp 16 Ağustos'ta sona erecek.
Birinci dönemde dışarıdan ciddi bir öğrenci katılımı oldu. Şimdi ikinci dönem içinde dışarıdan yoğun bir katılımla öğrenci kayıtlarını alıyoruz. Keyifli ve güzel bir vakit geçirmek isteyen tüm velilerimizi Bahçeşehir Eğitim Kurumlarına bekliyoruz.